Merhaba Paramanya Vizyon kanal takipçileri, ben Yüksek İhtisas. Bugün on iki Nisan Cuma arkadaşlar. Öncelikle hayırlı cumalar diliyorum. Ee, şu an Paramanya Vizyon kanalında devam etmekte olan sponsorlu bir hesap çekilişi var. İçerisinde Karaya Aslı gibi kartların bulunduğu, e, iki tane E on bir küpün bulunduğu ve kısa sürede aksesuar açıklarınızı elde edeceğiniz elmaslarla kapatabileceğiniz bir hesap mevcut. E, posta muhakkak katılarak, e, çekilişe katılarak arkadaşlar şansınızı deneyin diyorum. Bir karakter kartımız var yeni hafta için e, geliştirilmiş olan. Öncelikle onun bir değerlendirmesini yapalım. Yeni kartımızın adı Nur Sultan. Hoş geldin diyoruz kartımıza da. Şehir simgendeyken yanından geçen rakibini yüzde seksen beş ihtimalle durdurur ve kirayı ödetir. Nakdinin yüzde elli kadarını alır. Rakibinin bulunduğu kareye geldiğinde veya üzerinden geçtiğinde yüzde elli ihtimalle nakdinin yüzde otuz beş kadarını alıp yüzde seksen beş ihtimalle rakibini üç kare önündeki sana ait bir kareye gönder. İki, kendi özelliğine de temel özelliklerine baktığımız zaman da arkadaşlar bunun e, gayet net bir şekilde bir iflas kartı olduğunu zaten görebiliyoruz. İki haftalık ekstra avantaj yeteneği de arkadaşlar tur sana geldiğinde yüzde otuz beş ihtimalle bulunduğun sıra içerisinde istediğin bir kareye git, rakibinin sana ait bir kareye geldiğinde yüzde altmış ihtimalle kirayı dört katına çıkartırsın. İki hafta kusursuz bir iflas kartı olarak çalışacaktır. Aynı zamanda istediğin yere git özelliği de sıkıştığınız yerde zafer kazanma opsiyonunu sizlere sunacaktır. Şimdi arkadaşlar kartı yirmi dört saat içerisinde kazanırsanız e, kartın cevheri size ücretsiz olarak verilecek. Aynı zamanda karta sahip olursanız da beş yüz elmas envanterinize etkinlik bitiminde hediye olarak gönderilecek. Lakin kart için elmas harcanır mı? Normal şartlarda ben bu kart için elmas harcardım. İflas kartlarını severdim. Lakin oyunun artık hiçbir iflas mantığı kalmadı. E, yani paha eden kartlar zafer kartları. Şöyle söyleyeyim, e, kesinlikle oynamaktan keyif alacağınız güçlü bir iflas kartı e, yüksek S P'de elde edeceksinizdir iki hafta. Peki elde ettiğiniz S P'niz ne işe yarayacak? Örnek olarak veriyorum, işte yirmi ikinci sırada oyunu tamamladınız. Arkadaşlar hafta sonunda elinize geçecek ödül, yani bir hafta boyunca tırmalayacaksınız. Tırmalamanızın karşılığında elde edeceğiniz ödül üç yüz yetmiş elmas vasattır. Bu yüzden artık e, kimse S P'ye yönelik oyun e, oynamamakta.
Bunu teşvik etmek için bir şey yapılıyor mu? Maalesef yapılmıyor. Sıralama ödüllerinde bir değişiklik yoluna gidilmedi. Bu konuda da defalarca, defalarca, defalarca taleplerimizi ilettik. Kore maalesef bunlara pek aldırış etmiyor. Peki kartımıza nasıl sahip olabilirmişiz? Dikkat etmemiz gereken yerler nelermiş? Onlara hemen bir göz gezdirelim arkadaşlar. Şuradan e, kart etkinliğimize giriyoruz. Diyor ki bize e, Nur Sultan'ın asası S e, kartından, etkinlik kartından iki taneye, A plus altı tane e, seviye bir gölgeye ve A plus e, altı tane seviye iki gölgeye sahip olursak Nur Sultan'ı alabilirmişiz. Nur Sultan'ı istemiyorsak benim çok beğendiğim kartlardan bir tanesi olan Büyülü Nehir'i de alabilirmişiz. Şimdi bunların ikisine de sahip olup Büyülü Nehir'i mi alayım, bunu mu alayım diye sorarsanız, bana soruyorsanız ben Büyülü, e, Büyülü Nehir'i alırdım. Lakin bu iki karta da şu an ihtiyacınız var mı? İflas kartı olarak ihtiyacınız var. Evet, eğlencelik. Ama elmas harcayarak almaya ihtiyacınız var mı? Hayır, maalesef elmas harcayarak almaya ihtiyacınız yok. Elmasınızı iflas kartları için harcamayın. E, çünkü artık gerçek anlamda elmas kazanmak çok zor. Gördüğünüz gibi iki haftadır oynuyorum. Elde ettiğim elmas sekiz bin beş yüz otuz iki civarında ki bu hani full platin oynayarak elde edilmiş bir elmas miktarı. Evet, bu arada bildirimleri de kapatmayı unutmuşuz. Kusura da bakmayın arkadaşlar. Onun yanı sıra altı tane A gölge, bir altı tane A gölge iki elde edersek popüler kart paketi çekilişine katılma şansımız olacakmış. Popüler kart paketinden ne çıkabilir? Birazdan size bunu göstereceğim. Çünkü yıldızla da yapabileceğimiz aynı çekiliş mevcut. Dikkat etmemiz gereken kısım şu: oyna kazandı arkadaşlar bir görevimiz var. Bir sıralı görevimiz var. Etkinlik için kart verecek. Bir de herhangi bir haritada yüz oyun zafer elde etmeniz gerekiyor. Bunun karşılığında da bin elmas kazanacaksınız. Böyle görevlere bayılıyorum arkadaşlar. Böyle görevler verin. Herkes oyun oynayacaktır zaten. Ee, yani oyun kazanmaya ya da herhangi bir görevle alacağı hediye belli olan görevlere bizim arkadaşlarımızın katılım oranı her zaman daha yüksektir. Şimdi dikkat etmemiz gereken diğer hususa geçmeden önce buradan sıralı zafer etkinliği görevinin bize ne vereceğini bir hep birlikte görmüş olalım. Evet, bir adet A plus gölge iki kartı buradan kazanmış olduk. Dükkana giriyoruz arkadaşlar. Dükkanımızda şunu sessize alalım. Rahatsız etmesin de.
Dükkanımızda yıldız puanına girdiğimiz zaman arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz gibi yedi bine oradaki az önceki katılabileceğiniz çekiliş kart paketi burada da mevcut. yedi bin yıldız karşılığında. Şu an benim otuz bir bin dokuz yüz seksen yıldızım ve arkadaşlar e, gelen kutumda bekleyen pek çok yıldızım var. Bunun için iki tane paketi burada değerlendireceğim. Bakalım neler çıkabiliyormuş. Hep beraber de görmüş olacağız. Evet, çekilişimizi gerçekleştiriyoruz. İlk gelen kartımız Aslı. İkinci çekilişimizi tekrar gerçekleştiriyoruz. İkinci gelen kartımız da arkadaşlar Doğa. Üçüncüsünü gerçekleştirecek miyim? Önce şöyle bir bakalım mevcudumuza. Bu ara internetimde biraz yavaşlık var. Evet, bağlantı hızı <laughs> zayıf dedi arkadaşlar. İnternet bağlantım kesildi, lanet olsun. Neyse, zaten etkinlik hakkında da e, çok fazla söylenebilecek bir şey yok. E, şunu demek istiyorum. E, benim şu an envanterimde hala bekleyen, e, yani gelen kutumda hala bekleyen arkadaşlar bir aşağı yukarı e, on bin on iki bine yakın e, yıldızım daha var. O yüzden e, iki tane yedi binlik paketi feda ettim. Eğer kart açığınız varsa Aslı gibi kartlara buradan da sahip olabiliyorsunuz. Kara Eda vermiyor. E, farklı kartlar veriyor. Yarışçı Ceyda falan da veriyor. Yani e, yıldızınızı eğer karakter kartı açığınız varsa e, buradan şansınızı deneyerek kullanabilirsiniz diyorum. Evet, tekrar bağlantımız geldi. Geldi ama e, işte çok fazla birikmiş olan yıldızım var. Bundan dolayı bir kasma yaşıyor. Evet. Gördüğünüz gibi tekrar yirmi üç bin civarına arkadaşlar yıldızımı ulaştırdım. E, şu an oradan talep ettiğim bir kart yok. E, şansa dansa da yıldız daha fazla da harcamayacağım. Belki ileride bir aksesuar e, çekilişi içinde yıldıza ihtiyacımız olabilir. O yüzden kalanı da muhafaza etmek istiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, etkinlik bu kadar. Kartı e, iflas kartı olarak tavsiye ediyorum ama elmas harcamanızı tavsiye etmiyorum. Zafer kartlarına yönelin çünkü oyun tamamen zafer sistemi üzerine dönmüş durumda. İflası sadece keyif için oynayacaksınız diyorum arkadaşlar. E, keyif için oynayacağınız kartta bırakın keyfe keder gelsin diyorum. Tekrar izlediğiniz için teşekkürler. E, Paramanya Vizyon Facebook, Paramanya Vizyon YouTube, Paramanya Online Facebook kanallarını takipte kalın diyorum. Hoşçakalın efendim.